Arkadaşlar, videoya geçmeden önce çok kısa bir zamanınızı alacağım. Kanalımın yanında çıkan abone ol butonundan kanalıma abone olup yanında çıkan zil butonundan bu kanalla ilgili tüm bildirimleri bana gönder derseniz yeni videolardan haberdar olursunuz. Hadi şimdi videoya geçelim.
Herkese selamlar gençler. Bu videomda sizlere çok küçük bir duyuru yapacağım. Bu videomda sizlere TS3 adresimi paylaşacağım ve video kısa geçmesin diye bir el falan vs atacağım Arena PvP'de. Bugün yanımda Cesur var. Cesur, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk.
Hemen ben bir iki el vs atayım gençler. Kusura bakmayın, bu video kısa olacak çünkü hastaneden geldim bugün. Ve bir iki gün sonra da tasarım çekilişleri açıklanacak gençler. Bunu da unutmayın yani, kanalda pusuda kalın. Hastaneden geldiğim için normalde bu saatte video atıyordum ama video çekmeyi dün unuttuğum için normalde bugün çekecektim. Ve ama hastaneden geldiğim için dediğim gibi çekemedim. Hatta bu elde ölürsem kusura bakmayın. Of, adam yaktı ya.
Arkadaşlar, bu videoya bir 40 like gelirse
Kestik gençler. Yarım kalple adam yaktı halde kestik. Gençler, TS3 adresimiz şu anda ekrandadır büyük ihtimalle.
arkadaşlar
hyrox.klants3.org. Buraya gelin. İlk gelen arkadaşlara ilk açıklamaya da yazacağım tabi.
açıklamayı da
İlk gelen arkadaşlara gençler yetki vereceğim. Yani hepsi yetkili olacak. Moderatör falan vereceğim. Çünkü Hakim Kerem beni video çektikten sonra Hakim Kerem'in abonelerinden gelenler arkadaşlarımız, çok teşekkür ederim onlara. Hatta belki birkaçının resmini koyarım. Yani kanalıma her gün pusu atıyorlar ve her gün videoyu attığımdan daha bir dakika geçmeden like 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 diye yorum atıp yani beni çok mutlu ediyorlar. Onlara da çok teşekkür ederim. Onlarla da video çekmek isterim yani. Daha kanalım o kadar büyümedi. Bir el daha hemen SC gireyim şöyle. Kanalım daha büyümedi gençler ama bu büyüme yolunda çok yardım ediyorsunuz bana. Çok teşekkür ederim. Hatta size şöyle bir iyi haberim var.
özellikle Hakim Kerem.
Tasarım çekilişini açıkladığım gün açıklamaya yeni bir tasarım çekilişi formu koyacağım. Her tasarım çekilişini açıkladığımda artık yeni bir tasarım yapmak istiyorum yani gençler. Bu da inşallah isteyenlere çıkar yani. Zaten bayağı bir yapacağım. Bana destek verdiğiniz sürece her hafta tasarım çekiliş. Bu arada adamı yakamadık. Şöyle ben bir oklayayım şunu. Konuşamadım gençler, kusura bakmayın. 6 kalp attık, çok güzel. Gençler bu arada elim ısınık olmadığı için jitter yaparken vuruyorum mouse azıcık, kusura bakmayın. Ve dediğim gibi TS3 adresimiz açıklama kısmında var. hyrox.klants3.org gençler. TS3 programı olanlar bu videoyu görünce gelsinler. Videomuz bu kadardı gençler. Videoyu izlediyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Son bir şey diyebilir miyim?
Söyle çabuk.
Yani arkadaşlar bakın, Spain'de beni görürsünüz, twerk yapın.
Tamam <laughs> gençler, Cesur'u da kırmayın. Spain'de görürseniz twerk yapın ona. Neyse gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.